Abi Twitch'i biliyor musun? Twitch diye bir platform var, program var.
Yok, bilmiyorum.
Kapatılmış da onunla ilgili konuşuyorduk abi.
Kapatılsın. Demek zararlıymış, kapatılmış.
Abi içerisinde yasa dışı bahis yayınları yapanlar da varmış. O yüzden kapatmış.
İyi yapmışlar işte, ne güzel.
Peki o yayınları yapanları sadece kaldırsalar da gerisi devam etseydi olmaz mıydı?
Ya hep kötüye kullanılıyor. Yani sosyal medya, yani TikTok kötüye kullanılmıyor mu?
Hepsi mi kötüye kullanılıyor abi? Tamam da iyi kullanan iyi de kullanıyor.
Yani sen o Twitch dediğin, demek ki Twitch midir, Twitch midir neyse.
Twitch.
Kötüye kullanılmıyor mu? Kullanılıyor.
Hayır, hepsi değil abi.
Kapansın kardeşim.
Hepsi değil.
Ya hepsi değil o zaman. <clears throat> Yani insanlara ya boynuna zincir mi takacaksın ki bunu yapma, bunu yapma. Yani ahlaksız, her yerde ahlaksız.
Hayır abi, yapanlara kural getirilemez.
Ya ahlaksızlık eden her yerde ahlaksızdır kardeşim.
Abi o zaman bir dakika. Şurada geçtiğimiz gün ben bir haber görmüştüm. Senin müsaadenle. Diyarbakır Bağlar ilçesinde 2021'in 24 Temmuz'da camide 9 yaşında bir imam çocuğa tacizde bulunuyor.
Ha.
O zaman bütün camileri de kapatalım abi.
Nasıl?
Öyle şey olur mu abi? Şimdi bir yerde bir kötülük varsa denetleme mi gelir?
Ya şimdi suç, ya suç bireysel değil mi?
Evet. Ama sen az önce Twitch'te hepsini kapatalım dedin.
Tamam, bireysel. Ya hangisini engelleyecek?
Ya burada 81 ilde milyonlarca cami var.
Ya bak sen de eline mikrofonu almışsın.
Hangisini engelleyeceğim?
Yetkili misin? Yani sarı basın kartın var mı?
Var abi.
Önüne gelen mikrofonu alıyor. Ondan sonra şey oluyor yani başımıza kanaat önderi oluyor.
Basın özgürlüğü yok mu abi?
Var basın özgürlüğü.
Peki beni mesela şu anda bir madde koruyor. O maddeden haberin var mı senin? 26. madde. Türkiye Cumhuriyeti Kanunlarında.
Ya kardeşim tamam var da yani önüne gelen mikrofonu almış.
Ama bu hakkı bana Mustafa Kemal Atatürk vermiş bu hakkı.
Ama kartını, peki kartını niye asmıyorsun burana?
Ama bizim de hakkımız var arkadaşım.
Nasıl abi?
Bizim de hakkımız var. Önüne gelen mikrofon alıyor Hacı abi diyeli.
He, doğru.
Abi konuşma hakkım var, konuşmama hakkım var.
Ya ülkeyi kötülüyor, ya vatanı kötülüyor, ya milleti kötülüyor, ya devleti kötülüyor. Mikrofon. Ama güzel şeyleri de anlatın kardeşim. Örnek iyiden alınır örnek. Doğru değil mi kardeşim?
İlla ki.
Yarın bir gün canınızı yakan bir konu olduğunda sizi de yayınlayacak olan bizleriz abi.
Ya tek taraflı yapıyorsunuz yayınları.
Hangi taraftan yapıyoruz mesela?
Yani tek ya o zaman madem demokrasi var. Yani camiyi de sen şey yapacaksın, savunacaksın. Meyhaneyi de savunacaksın.
Ben de onu diyorum işte abi. Şimdi nasıl böyle bir olay yaşandığı için bütün camiler kapatılmadıysa o platformda 5 kişi bunu yapıyorsa o 5 kişiye ceza verilmeliydi.
Tamam yani peki.
Bütün platform kapatılması doğru mu?
Peki CHP'de bir ton taciz tecavüz oldu.
Ya ne CHP'si abi, ben ne diyorum sen ne?
Partiyi mi kapatalım?
CHP demiyorum sana. CHP, MHP anlatmıyorum ben.
Ya tamam yani camileri mi kapatalım?
Yapılan bir hata yüzünden bu şekilde kısıtlamalar doğru mu?
Yani suç bireyselse. Yani suç bireyselse.
Evet.
Tamam cezasını çeksin.
Peki abi senin şimdi bu olayda birinde bireysel suç diye savunman, öbüründe kapatılsın gitsin demen doğru mu?
Ya yani kapatılsın. Kötüye kullanılıyor kardeşim. Kötüye kullanılıyor. Yani başka açıklaması yok ki bunun.
Peki abi bu senin yorumun. Ben karışmıyorum. Ama sen birinde öyle birinde böyle konuş.
Ya benim özgür iradem bu.
Tabii senin özgür düşünce.
Kabul edersin, etmezsin ayrı konu.
Abi sıkıntı yok.
Heh.
Biz onu da yayınlayacağız. Sıkıntı yok abi.
Ya yayınlarsın, yayınlamazsın.
Eyvallah.
O senin bileceğin iş.
Hayırlı günler.
Hadi hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Kardeş gel sen daha çok ilgilendiriyor. Twitch'i biliyor musun?
Biliyorum abi.
Yani Twitch kapatıldı. Mesele buydu aslında.
Evet abi biliyorum.
Abi dedi ki kapatılsın dedi.
Abi biraz yanlış kişiyle konuşmuşsun gibi ya.
Ben de dedim ki abi geçtiğimiz yıl 2021 yılında da bir tane camide hoca çocuğa sapıklık yaptı. O zaman camileri de kapatalım. Şimdi yapılan bir kişinin bir suçu varsa o kişiye ceza vermek mi daha doğru?
Ya orası öyle abi.
Yoksa hepsini kökten kesip atmak bu davranış sence doğru mu? Abi örnek vermek için ben söyledim.
Değil abi, bu nasıl soru?
Abi yanlış anladı. Tersten anladı.
Tabii abi şimdi yani belli kişiler yapıyor bu işi. Bahsettikleri şeyler bahis yayınları. Bahis yayını yapan adamların ismi belli, cinsi belli. Orada Gmail'leri belli, osu belli, busu belli.
Aynen öyle.
Alacaksın numarasını Twitch'ten. İrtibata geçeceksin. Firma zaten senin Türkiye serverını açmış yani senin Cumhuriyet'in işbirliği yapacak. Alacaksın numaralarını, kapatacaksın. Diyeceksin ki bu kardeşim seni ben buradan yasaklıyorum. Bir daha burada yayın açmayacaksın. Ya da bahis şeyini yasaklayacaksın. Ya saçma olay. Yani ben anlamıyorum. Gitgide ülke sürekli yasaklar ülkesine boğulmaya başladı.
Nereden baksan 7-8 bin yayıncı var.
Öyle abi.
Yani bunların 50 tanesi böyle yapıyor diye diğerlerinin de ekmeğine taş koyuyor. Ya da milyonlarca insan izliyor da bunu.
Tabii abi yani orası artık zaten orada insanlar sadece yayın açarak para kazanmaya başladı.
Kullanılan böyle bir program.
İnsanların mesleği haline gelmeye başladı.
Peki sen dijital platformlar üzerine yatırımlar yapan bir girişimcisin. Ben ülkede bu şekilde davranırsam sen gelip Türkiye'de yatırım yapar mısın?
Yapmazsın ki abi zaten bu zamana kadar faizi ne yaptılar? Düşürdüler sürekli. Yabancı yatırımcının güveni kalmadı. Sonra bir anda yeni merkez başkanı, yeni ekonomi başkanı geldi. Faizi yükseltmeye başladılar. Yabancı yatırımcı diyor ki ben senin politikanı bilmiyorum kardeşim. Alçaltacak mısın, yükseltecek misin? Adam mesela gidiyor Fed'e, Amerika Merkez Bankası'na, adamın yapacağı iş belli. Tahmin edebiliyor. Parasının güvende olduğunu biliyor. Bizim ülkemizde bu yok. Yani bu zamana kadar kredi notumuz hep eksilerdeydi mesela. Bak 17 abi.
Sen yaş kaç? Adam 17 yaşında Fed'i biliyor. Kredi puanını biliyor Türkiye'nin. Allah'ım ne günlere kaldık kardeşim benim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol, kendine iyi bak.
Bir şey değil abi.
İyi akşamlar.
Sen de abim sağ olasın.
Adam Fed'i biliyor, kredi puanını biliyor ya. <laughs> Twitch'i biliyor musun?
Biliyorum abi.
Twitch hiç kullanıyor musun? Giriyor musun? Ya da yayın yapıyor musun?
Abi yayın yapmıyorum da yayıncıları izliyorum abi genelde.
Yayıncıları izliyorsun.
Aynen.
Kumara özendiriyor diye ya da çeşitli yasa dışı bahis sitelerinden oyunlar oynanıp yayın yapılıyor diye kapatılma kararı aldı. Twitch dün akşam kapatıldı. Sen konuyla alakalı ne düşünüyorsun? Bunu soruyoruz.
Yani abi eskiden hani daha hani zaman daha eski olunca hani çocuklar semt abilerin yanına gelir hani böyle eski anılarını dinlerler ya. Hani biz de orada hani şu an malum hani ülkeden dolayı öyle bir şey bulamadığımız için hani oradaki abilerimizin muhabbetlerini dinledik. Şey yaptık ettik, eğlendik, güldük hani kötü zamanlarımıza vesaire. Hani ben şahsen böyle bir şeyin çok saçma olduğunu düşünüyorum. Yani saçma abi.
Kapatmak yerine neler yapılabilirdi?
Abi kısıtlayabilirlerdi. Hani kısıtlayabilirlerdi.
Denetleyebilirler.
Aynen denetleyebilirlerdi vesaire gerekli kontroller yapılabilirdi.
Değil mi?
Ama daha farklı bir metropole girmelerine gerek yoktu bence.
Mesela bir tane veya iki tane kötü örnek var diye komple kapatılması hakkında ne düşünüyorsun? Yani bu kestirip atmak olmuyor mu birazcık?
Ya şimdi ya evet şimdi şöyle düşün abi. Şimdi sen de insansın ben de insanım. Şimdi hapisteki insanlar da insan, katiller de insan. Yani herkesin farklı bir bağlantısı var yani. O yaptı diye şimdi ben suçluyum diye bu adamın yargılanmasına gerek yok. Onun için bence biraz daha hani uğraşmamak, hani boş ver gitsin muhabbetlerine dayalı.
Mesela örnek veriyorum. 2021 yılında 24 Temmuz'da Diyarbakır'da bir cami hocası imam Şeyinde, imam odasında 9 yaşında bir çocuğa tecavüz etti. Şimdi böyle bir hata yapıldı diye, böyle bir yanlışlık yapıldı diye bütün camileri kapatalım diye bir karar çıkar mı?
Ya tabii ki yani çıkması çok saçma. Yani gereği yok.
Ya da alkollü bir sürücü araç kullanırken yakalandıysa bundan sonra yok kardeşim bu alkol meselesi, araç meselesi uyulmuyor. Araba kullanmayı yasaklıyor. Böyle bir şey var mı? Yapabilir mi?
Abi gerçekten hani ben mantıklı bulmuyorum yani. Biraz daha hani artık boş ver muhabbetiyle bence bu karara varmış olabilirler abi.
Anladım. Peki bu tür kısıtlamalar seni tedirgin ediyor mu? Özgürlüğünden yana soruyorum yani.
Ya bu tür kısıtlamalar beni kesinlikle etkilemiyor. Ama hani üzüldüm yani şahsen çünkü sevdiğimiz insanlar da vardı arada. Yani hoş değil yani.
Kimleri izliyordun?
Yani Tukan abi vardı. Elraenn.
Elraenn.
Ya ondan sonra aynen.
Jahrein var. Şimdi bana da dava açar.
Ya abi sarıyordu yani.
Karga burunlu kız var.
Aynen aynen.
Pikuin. <laughs>
Yani olmazsa olmazı Kemal'imiz var. <laughs>
Abi. Kendine bilirsin.
Yani abi.
Rakun Kenan. <laughs> Rakun.
Aynen aynen abi.
Aynen. Teşekkür ediyorum dostum, sağ ol.
Rica ederim abi, ne demek.
Kendine iyi bak. Twitch kullanıyor musun abi?
Ne abi?
Twitch.
Twitter.
Twitch.
O ne ya?
Öyle bir platform var, bilmiyor musun?
Vallahi YouTube'dan, vallahi Facebook, Instagram'ı, hani TikTok'u bildim de o söylediğin şey ilk defa sizden duydum vallahi.
O kapatıldı, onunla ilgili soruyordum. Yayın yapıyorlar abi, bilmiyor musun?
Vallahi onda hiç haberim yok abi.
Haberin yok. Peki abi.
Vallahi.
Kapatıldı, onunla ilgili soruyorduk bize.
İyi olmuş ya. TikTok kapanmasın da ne kapatsın kapatsın. TikTok lazım oluyor ara sıra.
Peki abi. Peki. Yapıyor musun ya da yayın izliyor musun orada?
İkisini de yapmıyorum abi.
İkisini de yapmıyorsun.
Aynen.
Ama böyle bir platformdan haberim var. Yayın yapılıyor.
Tabii tabii var var.
Var. Şimdi bu platformun yasak getirildi. Kapatıldı. Sen ne düşünüyorsun Twitch'in kapatılmasıyla alakalı?
Neye yasak getirdi?
Yasa dışı bahis yayınları yapıldığı için kapatıldı.
Haberim yok abi.
Dün kapatıldı daha. Daha 24 saat henüz oldu.
Dün kapatıldı. Haberim yok. Ama abi alakası yok.
Yani kötü örnek oluyormuş.
Oynayan her türlü oynuyor zaten. Kötü örnek olan görmüyor millet yani. Millet çok kötü yolda zaten. Kötü örnek olan da yok. Rapçileri de ikide bir şey atıyorlar, hapse atıyorlar. Rapçiler kötü örnek mi oluyor? Mesela ben bunu içiyorum. Bunu millet benim ağzıma mı sokuyor? İçen içtiği gibi içiyor zaten yani. Takılan takılıyor.
Peki bu tür kısıtlamalar, yasaklamalar senin özgürlükten yana bir tedirginlik veriyor mu sana?
Veriyor tabii. Bu ülkede hiçbir şey yapamıyorsun ki zaten. İstediğini yaşayamıyorsun yani.
Bir rahatsızlık durumu var yani.
Var var.
Peki denetleme ya da çeşitli şeyler getirmek yerine direkt böyle kesip atmak doğru mu sence?
Değil. Ama bokunu çıkarıyorlar. Yani çok kısıtıyorlar abi. Her şeyi kısıtıyorlar yani.
Neler yapılabilirdi mesela kapatmak yerine?
Abi artı 18 içerikler var zaten. Mesela örnek veriyorum. Esrarla ilgili şeyler yazıyor rapçiler. Onu hapse atıyorlar. Ama adam oraya sen artı 18 yazmış. Madem artı 18 kuralını kullanan birini hapse atacaksan böyle bir kural niye var yani?
Değil mi?
Yani.
Twitch'le ilgili biliyor musun?
Abi ben bir şey söylemek istiyorum.
Twitch'i biliyor musun?
Twitch'i bilmiyorum abi.
Bilmiyor musun?
Yok abi.
Onunla ilgili soruyorduk ama başka bir şey söyleyeceksen buyur, dinliyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ekrem İmamoğlu ile yola devam abi.
<laughs> Peki abi.
Ben onu söylüyorum abi.
Peki abi. Biz Twitch'le ilgili soruyorduk bugün ama olsun.
Ha doğrudur abi.
Biliyor musun böyle programı?
Ben onun için geldim abi. Yok abi, onu bilmiyorum abi.
Twitch diye bir program var. Yayın yapılıyor. Canlı yayın platformu.
Ha yok, onu bilmiyorum abi.
Bilmiyor musun?
Yok abi.
Eyvallah. Sağ ol. Eyvallah.
Kolay gelsin.
Hoşça kal. Twitch'i biliyor musun?
Yani yayıncıların kullandığı platform değil mi? Yani yayın açmak için.
Evet. Seyrediyor musun?
Ya seyretmiyorum da kesitlerini izliyoruz yani karşımıza çıkınca.
Kimleri izliyorsun mesela?
Elraenn, Rane, Genelde o tarz insanlar.
Kendine müzisyen.
Aynen onun gibi yani.
Ben Pikuin'i çok seviyorum.
Ya onu bilmiyorum abi ya.
Karga burunlu kız her boka gülüyor ya.
<laughs> Onu bilmiyorum.
<laughs> Kak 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 gülüyor böyle.
<laughs> Ya abi onu bilmiyorum da yasaklanmış ya zaten çok şey dönüyordu içinde yani.
Şimdi yasaklanmış. Haberin var mı? Tabii kapatıldı platform. Neler dönüyordu senin bildiğin?
Ya küfürler falan bayağı vardı.
Küfürler YouTube'da da var.
Ama YouTube'da hani şey sansürleniyor bazı yerlerde mesela. Orada yasak değildi bildiğim kadarıyla. Kaldırılmış mı tamamen?
Kapatılmış. Kapatılma sebebi olarak da şu sunulmuş. Yasa dışı bahis yapıldığı için. Bunun önüne geçmek için kapatmışlar.
Ya bahis ne alaka bilmiyorum da hani oradan para ha bahis yayınları mı?
Yasa dışı bahis yayınları yapıyorlarmış. Bahis yayınları yapıyorlarmış. Onlar da tabii onları izleyen de tabii o sitelere yönleniyor yani.
Ya onları hiç izlemediğim için oynuyormuş yani aynen. O sitelerde oynuyor.
Bir nevi teşvik ediyor.
Hı hı. Ya abi onu hiç ben duymadım yani ilk defa senden duyuyorum. Ama normal.
Mantıklı bir karar mı verilmiş peki bu konuyla alakalı?
Ya o sadece o hesapları kapatsalardı daha iyi olurdu bence. Çünkü yani diğer yayıncılar da var yani onların hakkı da yeniliyor.
Denetleme diyorsun.
Bazıları mesela kendi hakkıyla bazı şeyleri yapıyor. Ama yani bence denetlense daha iyi olur. Tamamen kapatılması.
Mesela örnek veriyorum. Jahrein de milletvekili adayı olacağım dedi. Öyle değil mi?
Evet. Evet abi.
Jahrein'e örnek almıyorsun da sen niye gidip kumar oynayanlara örnek alıyorsun? Şimdi izleyiciye de bağlı biraz.
Yani izleyici de kendi isteğini herhalde şey yapmak istiyormuş yani. Kumar oynamak isteyen gitsin kumar oynasın gibi. Öyle olmuş yani artık.
Peki bu kumar oynayan hesapları ya da kumar oynatan hesapları denetleme getirmek varken neden bütün platformu kapattılar sence?
Kapatmıyorlar. Yani ya Türkiye'de mi sadece kapatıldı yoksa tüm dünyada?
Tabii tabii Türkiye'de.
Ya abi o da artık devletin kararı. Ona bir şey diyemeyiz. Saygı duyarız sadece. Yani bir şey
Peki bu durum seni rahatsız ediyor mu? Bir özgürlüklerim kısıtlanıyor vesaire gibi.
yani beni rahatsız etmiyor da yayıncılar buna tepki göstermeli bence yani. Kendi hakkıyla yayıncılık yapan yayıncılar buna tepki göstermeli.
Twitch kullanıyor musun?
Kullanıyorum abi.
Twitch kapatıldı biliyor muydun? Haberin var mıydı?
Abi senden öğrendim.
Daha 24 saat oldu kapatılalı.
Doğrudur abi.
Ne düşünüyorsun konuyla alakalı? Twitch'in yani ya da sosyal medyaya böyle kısıtlamalar geliyor sürekli. Geçtiğimiz haftada Kick diye bir program vardı. Platform, yayın platformu. O da kapatıldı.
Bu abi hükümet tarafından mı kapatılıyor?
Tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından kapatıldı.
Kısıtlama geliyor değil mi?
Tabii kumar oynuyor sebebiyle kapatıldı. Yani kumar yayınları yapıldığı için.
İddia bayiler açık abi.
Değil mi? Devlet oynatıyor.
Aynen.
Ama bu yasa dışı bahis.
Milli Piyango var, iddia bayi var. O zaman niye onları kapatmıyorlar? Kumar oynamasınlar diye kapatıyorlar Twitch'i.
Bir de şimdi kötü bir şey yapıldı diye. Öyle değil mi?
Evet.
İlla kapatılması mı gerekiyor?
Aynen öyle.
Mesela sürücüler, bazı alkollü sürücüler var. Şimdi burada alkollü bir sürücü bir hata yaptı diye bütün arabalar, araba binmek yasak diyebilir misin burada? Bu ona benziyor.
Diyemezsin abi. Şimdi biri kumar oynuyor diyor, herkes oynayacak diye bir şey yok yani. O adamın kendi parası. Nasıl değerlendirirse değerlendirir yani.
Ne yapılabilirdi mesela? Denetleme yapılabilir. Başka neler yapılabilirdi?
Ya denetleme yaparsın böyle kısıtlama hafiften kısıtlama getirirsin de hesabı direkt Twitch'i kapatmak mantıksız yani.
Soruşturma başlatılabilir yapılan kişiler hakkında.
Aynen. Dava açarsın yani engellemeye çalışırsın. Bunlar direkt kökten çözüyor. Kökten çözüyor bence bu mantıksız yani gerek yok.
Değil mi?
Yani kız, buna neyi yapıyorlar onu çözemedim.
Yani yarın bir gün aynı kafada bir doktor olsa, kolumuz kırılsa kökten kesecek demek ki.
Abi bunların sistemi çok yanlış ya. Ben çözemedim yani. Gidip o zaman bunlar yakında Instagram'ı da kapatır. Twitter'ı da kapatır.
Neden peki şu anki hükümetin bir sosyal medya düşmanlığı var? Nedir bunun sebebi?
Cahiller abi.
Şu an yani şeyleri mi yetmiyor? O nesil yetişmiyor.
Cahil ne, abi nesli geç, onların yönetecek aklı fikri yok. Gerçekten yok.
Adamları var.
Onların da yok ki abi. Onları yönetse bu halde mi olur abi devlet?
Adamlar bak kapattı mı kapatıyor işte. Bak kapatıyorlar, istediği zaman kapatıyor adam.
Tamam abi kapatıyorlar işte. Çünkü bir çözüm üretemiyorlar yani. Ay biz kısıtlama getirelim. Soruşturma yapalım, dava açalım yok. Bunlar direkt kapatalım hesabı.
Denetleme yapılabilir. Değil mi? Denetleme yapılabilir.
Aynen direkt hesabı kapatalım.
Aynen.
Bu yani
Peki bu durum seni tedirgin ediyor mu? Mesela biz YouTube'da yayınlıyoruz bunları. Bizi tedirgin ediyor bu durum.
evet abi.
Hani yarın bir gün burada kapatılsa biz neler yapacağız? Facebook'a düşüyor. Orada da kapanırsa başka bir yerde yayınlamamız lazım.
Ya bunlar abi anlamadım ben de yani. Bunların amacını çözemedim daha. Çok
Peki bu durum seni tedirgin ediyor mu?
etmiyor abi.
Yani özgürlüklerinin kısıtlandığını hissediyor musun?
Nereye gidiyorsa gitsin. Hissediyorum da artık umurumda değil abi.
Neden?
Abi 18 yaşına geldik yani bu devletle hala uğraşıyoruz ya anlamadım. Bir gelecek yok ki.
Gelecek planı da yok.
Yok abi.
Twitch'i biliyor musun? Twitch platformunu.
Biliyorum.
Biliyor musun? İzliyor musun?
Yok.
İzlemiyor musun? Twitch platformuna kısıtlama getirildi. Kapatıldı Twitch platformu.
Güzel.
Neler düşünüyorsun konuyla alakalı? Onu soruyoruz.
Bir yandan iyi, bir yandan kötü.
Hangi yönüyle iyi, hangi yönüyle kötü mesela?
Hangi yönüyle? Çok pislik şeyler de dönebiliyor. Çoğu gence özendirebiliyor. Ama bir yandan ekmek kazananlar da var. Ücret kazananlar. Ya yararlı şeyleri de vardı, kötü şeyleri de vardı. Tamamen kapatılmadan kısıtlama da getirilebilirdi.
Denetleme getirilemez miydi?
İşte o daha iyi olabilirdi.
Kaç bin insan yayın yapıyor ki oradan yani hep topu? Belki 4000, belki 5000 kişi yayın yapıyor.
Gittikçe gelişiyor ama denetlemeyle durabilirdi.
Değil mi? Peki denetleyemediği şeye neden şu anda mesela direkt kestirip atıyorlar? Hani yasaklama getiriyorlar direkt, kapatıyorlar. Niye böyle bir tavrı var hükümetin?
Neden? Bilmiyorum.
Mesela alkollü, az önce kardeşi o örneği de verdim. Alkollü sürücüler var değil mi? Çok yanlış bir hareket.
Evet.
Peki trafiğe çıkışını yasaklıyor musun sen? Bundan sonra arabaya binmek yasak. Öyle mi diyoruz?
Yok.
Sadece o kişiye ceza veriliyor değil mi?
Tabii ki de.
Bunda da aynı şekilde yapılamaz mıydı?
Yapılabilirdi.
Mesela kumar yayınları yapılıyormuş. Bu da yasa dışı bahise yönelik özenti sağlıyormuş.
Evet.
Tamam olabilir, haklı. Mesela az önce bir kardeşimiz dedi ki devlet de oynatıyor. Sayısal var, iddia var. Tamam hadi yasa dışı. Okey, onu da kabul ettik. 3 kişi, 5 kişi bunu yapıyor diye bütün platformu kapatmak sence doğru mu?
Değil tabii ki de. Böyle denetlemelerle sadece gerekli bu tarz şeyler kapatılabilirdi.
Twitch diye bir platform var biliyor musunuz? İnternet platformu. Yayın yapılıyor.
Onu gençler daha iyi bilir.
Abi kameranın önünde duruyor ya.
Ee,
Yayın yapılıyor. Gençlere yayın yapılıyor. Orada internet üzerinden yayın. Yok, normal yayın yapıyorlar.
dolandırıyorlar mı, yalan mı yapıyor?
İşte canlı yayın esnasında muhabbet oluyor, sohbet oluyor vesaire ama burada kumar oynayan bazı sayfalar vardı. Kumar oynatan sayfalar vardı. Bunların önüne geçmek yerine bütün platformu komple kapattılar.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti yasak getirdi.
E zaten kahvelerde kumar oynuyorlar. Onları nasıl kapatacaklar?
Değil mi?
Evet.
Değil mi? Realde oynayanlara bir şey yapıyorlar mı?
Bir şey yapmıyorlar. Orada bütün 24 saat var bizim mahallede. Gerçek.
Peki şu anki hükümetin bu sosyal medya ve internet düşmanlığı nedendir sizce?
Çünkü her şeyi öğrenmesin hükümet hakkında.
Değil mi? İnsanlar kolayca bilgiye ulaşmasın.
Evet. Haber almasınlar, bilgi almasınlar, millet ayaklanmasın, küfür etmesin, bilmem ne yapmasın. Hiç kimse böyle otur otur kalk kalk onlara. Başka bir şey değil.
O yüzden diyorsun.
O yüzden tabii.
Anladım.
Onlar görmüyor mu ne kadar televizyonlara şey koyuyorlar. Haberlere.
Sansür koyuyorlar.
Ha, sansür koyuyor, hemen onlara bir haber oldu mu onlar hakkında hemen sansür yasak. Her şey yasak.
Tabii yayın yasağı getiriyorlar.
Ha, yayın yasağı getiriyorlar.
Ama internette yasak yok.
Ha, internette onu baş edemiyorlar çünkü. Almanya'dan katılıyorlar, Amerika'dan katılıyorlar. Onların önüne duramıyorlar. Sadece bizim buradakilerin önüne duruyorlar. Ya.
Peki teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Başka? Zam mam haberleri falan oğlum.
Başka böyle. İstiyorsanız yorumlayabilirsiniz onu tabii.
Ne yorumlayacağız? Şimdi kime vereceğiz oyumu ben bilmiyorum.
Kim var? 2 tane, 3 tane aday var. 4 tane aday var.
Üç tane ötekilerini saymayın.
Yani kesin kazanabilecek 3-4 kişi var.
Hayır, şimdi zaten iki adayın arasında geçecek. İmamoğlu ve Kurum.
Hiç belli olmaz.
Yok yok. İmamoğlu şimdi başta. Yine de o seçilecek. Kurum boşuna uğraşıyor.
Öyle mi?
Çünkü zaten görmüyor musun depremde kaç kişinin mezarı oldu, onun şeyleri, binaları falan yıkıldı. Sonra bu şey altın şeyi, o da onun imzası var. Bu kadar insanı öldürdükten sonra oy verir misin şimdi sen ona? Veremezsin tabii. Boş yere yani. Yine İmamoğlu. Kent lokantaları görüyorum. 40 liraya yedim bugün. Döner yedim. Pirinç pilavı yedim. Su, ekmek, yeşil mercimek çorbası.
Çorba, su, ekmek.
40 lira verdim.
Şurada bir restoranda çorba ne kadar? Biz daha geçen hafta içtik 70 liraydı.
Aa 75, ha, 75, 70, 100, 80. Kaç kaça bulursa kim kaça kazık atmaya. Ulan su, su yani su.
Tutturabildiğine.
Bildiğin su koyuyorsun. Biraz patates onun içine koyultmak için. Biraz da un tamam. Al sana 100 lira.
Peki teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Vallahi bilmiyorum artık. Gel konuş abi istiyorsan.
Abi soralım mı size de? Nasıl gidiyor abi? Geçimler nasıl? Durumlar nasıl?
Valla geçim Allah'a emanet zor.
Zor.
Tabii zor.
Niye zor abi? Niye zorlaştı?
Alım gücü zayıflandı, hayat pahalılığı.
Hayat pahalı. Neden ama bu?
Sen de biliyorsun, ben de biliyorum nedenini.
Ama biliyoruz da işte.
Konuş söyle, hükümet yaptı de, bilmem ne yaptı de.
O zaman röportaj yapmamıza da gerek yok abi.
Biliyoruz işte, hepimiz biliyoruz kimin olduğunu.
Hükümet yaptı desene.
Hükümet yaptı, ben de biliyorum.
Abi korkuyor demek ki söylüyor.
Niye konuş?
Çekimserliği var.
Bu krizi kim yarattı?
Hükümet saraylarda yaşıyor, sen de ben ha burada sefer şey sürüyoruz ha şu kaldırımda. Burayı da Bahadır, Bahçelievler Belediye Başkanı Bahadır dikmiş buraya bu tramvay gibi şeyi bizim paralarımızla. Bir de dün bir tok mok vardı burada bir araba, onu da koymuş buraya. Ya zaten bunun trafiğine bak. İnsan trafiği.
Peki millet aç mı tok mu onu soran var mı?
Ay onu soran yok. Hepsi zenginliklerini diziyor böyle ortaya. Ne kadar zengin yani.
Toklar çıkmaya başladı mı? Seçim yaklaşıyor gibi.
Ha tok. Dün vardı, ben geçtim buradan, yazmış belediye başkanı işte Bahadır bilmem ne. Bir de bu önde, ikisi de burada ortadaydılar. Kimin parasından? Bizim parasından. Bizim paramızla. Haram zıkkım olsun onlara.
Peki.